Güzel bir gün, oruç tuttuk, namaz kıldık. Bu mübarek günde tuttuğumuz oruçlarımız, dualarımız inşallah kabul olur. İnşallah sizlerle birlikte tekrar nice nice bayramlar birlikte kutlarız. Sağlık, sıhhat, huzur içerisinde üniversitemizin akademik ve idari personeli öğrenci sayısı gün geçtikçe artıyor. Sosyal mekanlarımız da artıyor. Yakın zamanda güzel bir öğrenci yaşam merkezi yaptık. Kısa bir süre sonra ufak tefek eksikleri de gideceğiz. Yeni mekanlar da yapacağız. İnşallah önümüzdeki yıl Mühendislik Fakültesi ve Teknoparkımızda faaliyete koyacağız inşaatlarını. Bundan sonraki süreçte de hızlı bir şekilde gelişmemizi devam ettireceğiz. Bu gelişme ve ivmede sizlerin de çok büyük desteği var. Üniversitemize verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. İnşallah nice güzel bayramlar hep birlikte kutlarız. Çok teşekkür ederim. Saygılarımla.